I am not robot. İnternette gezinirken sürekli karşınıza çıkma olasılığı olan işte bu cevap. Aslında bu dolaylı bir soru. İnternet size diyor ki sen robot musun? Sen de diyorsun ki ben robot değilim. O zaman devam edebiliriz diyor. Sana ara ara acaba robot musun diye soruyor. Bu soru çok gergin bir soru aslında. Ne yapmış olabilirim ki? Hangi tuşlara, hangi kombinasyonda bastığımda bana robot olup olmadığımı soruyor. Ben bu soruyla ilk karşılaştığımda ulan acaba niye şüphelendi diyorsun. Yani çünkü insan bu soruyu normal hayatta duymaz yani sen robot musun? Bir anda karşına geldiğinde diyorsun ki bir dakika yani insan olamadım mı? Bir şüphe doğmaya başladı. Yani insaniyetimin sorgulandığı konusunda geriliyorsun. Bu robot olsam acaba bunu ne zaman fark ederim? O da ayrı bir şey. Yani şu anki ölçülerime bakıyorum. Tamam, robot değilim. Olsam da ben robotum diyebilir miyim? Yani her gün aynı saatte kalkıyoruz, işe gidiyoruz, geliyoruz. Belki de yanlış yani robotun tanımını bilmediğim için belki de ben robotum. Bir de zor soruyorlar yani öyle soru mu olur yani? Ben çözemiyorum bir noktadan sonra. Bir tane daha test gönderiyor çözemeyince. Onu da çözemiyorum. Sonra bir tane daha gönderiyor. Sonra bir test daha gönderme diyorsun ya. Çünkü galiba ben insan değilim yani. Hani robotun testi de değil. Hani bunları çözebilirsen robotsun değil. Tersten çözüyor hikayeyi. Bunlara cevap veremezsen robot olabilirsin diyor. Ben robotum lan gönder deyip soruyu çözsen mesela o da mümkün değil. Yani çok absürt sorular soruyorlar. Yani motosiklet olan fotoğrafları işaretleyin diyor. Motosikletin tekeri var fotoğrafta. Tekerin de en altı. Motosiklet mi var abi şimdi o fotoğrafta? Tekerin bile bir küçük parçası varken kalkıp da evet burada motosiklet var. Yani robot bunu yapacaksa eğer o kadar da endişeye gerek yok yani araya girip bu soruyu sormana gerek yok. Motorun tekerleğine motor diyorsa, o kadar geri zekalıysa sıkıntı yapma yani. O sana bir şey yapmaz. O beceri yoktur onda yani. I am not a robot, Skyler. I just want surf in internet. That's it all, Skyler.